Merhaba arkadaşlar. Bugün din kültürü dersimizde on birinci sınıfların dördüncü ünitesi olan inançla ilgili meselelerden inançla ilgili felsefi yaklaşımlar konusunu işleyeceğiz. Bu konumuzu iki dersten, e, iki dersten oluşturduk. İki derste işleyeceğimiz için sorularımızı, örnek sorularımızı ikinci dersin sonunda çözeceğiz. İnançla ilgili meseleler nelerdir? İnançla ilgili felsefi yaklaşımlardan bahsedeceğiz. İnsan, inanma ihtiyacı içinde olan bir varlıktır. Yüce ve üstün bir güce inanmak ve bağlanmak, hak dine iman etmek onun fıtratında Yüce Allah tarafından yerleştirilmiştir. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her doğan çocuk fıtrat üzerine doğar. Yani yaratılışında bir güce dayanma ve inanma özelliği vardır. Bununla birlikte her dönemde hak dinden sapan, batıl inanç ve uygulamalara yönelen kişi ve gruplar ol- olmuştur. Bunun sonucunda da tarihte ve günümüzde inançla ilgili bir takım farklı görüş ve yaklaşımlar yaklaşımlar çıkmıştır. Bunlardan bazılarını birlikte inceleyelim. Teizm, Yunanca kökenli Zeus kelimesinden türetilmiştir. Zeus, Tanrı anlamına gelen bir kavramdır. Yani bizdeki Allah gibi. Teizm, evreni ve evrendeki bütün varlıkları yaratan, yüce bir Tanrı'nın varlığını savunan inanç ve anlayıştır. Bu düşünceyi kabul eden kimselere teist olarak isimlendiriyoruz. Teizme göre Tanrı aşkın bir varlık ve onun varlığı zorunludur. Çünkü bu varlıkların meydana gelebilmesi için onun varlığını gerekli kılar. Tanrı kusursuz, şuurlu ve irade sahibi olup aynı zamanda alemin yaratıcı sebebidir. O mutlak kudretin sahibidir. Her şeyi bilir, işitir ve takdir eder. Kendi iradesiyle hareket eder. Teizme göre uçsuz bucaksız kainat, evrendeki mükemmel düzen ve işleyiş, her biri farklı özellikte olan milyonlarca varlık, tabiatta meydana gelen olaylar Tanrı'nın var olduğunu kanıtlamaktadır. Yani hiçbirinin kendi kendine meydana gelmeyeceğini bildiğimizden dolayı mutlaka bunları yapan, idare eden, yaratan birisinin varlığını kabul etmek gerekmektedir.
Teizmin bazı çeşitleri vardır. Bunlardan biri monoteizmdir. Tek tanrıcılıktır. Diğeri ise politeizmdir. Çok tanrılı inancı vardır. Şimdi monoteizm tek tanrılık demektir. Bu kavram her şeyi yaratan yüce ve üstün bir tanrının varlığını inanmayı ifade eder. Diğeri ise politeizm, yani çok tanrıcılık. Birden çok tanrıya inanırlar. Politeistler her biri farklı özelliklere sahip birden çok tanrının varlığına inanırlar. Her bir tanrının kendilerine ait özellikleri vardır. Bu felsefi inanç biçimine göre yer tanrısı, gök tanrısı olabilir. Güneş tanrısı, ay tanrısı, bereket tanrısı gibi birçok sayıda tanrının, tanrıların varlığından bahsetmek söz konusu olabiliyor. Yunan mitolojisinde geçen birçok tanrı inanışları buna örnektir. Ayrıca Yahudilikte Yahova olarak isimlendirilen Allah, Yahudilerin özel tanrısı konumuna getirilmiş. Ancak daha sonra Uzeyr kaybolan Tevrat'ı yeniden ortaya çıkardığı için Yahudiler onu Allah'ın oğlu olarak kabul etmişlerdir. Başlangıçta monoteizm ile başlamış, bir olan Allah'a inanıyorlardı. Daha sonra da politeist inanca geçmişlerdi. Hristiyanlıkta da aynı şekil söz konusudur. En başta monoteizmle başlamışlardı. Tek Tanrı'ya inanıyorlardı. Sonra kutsal kitaplar İncil tahrif edildikten sonra Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'tan oluşan teslis, yani üçleme inancını inanmaya başlamışlar ve dinin merkezine bunu koyarak tek Tanrı inancına uzaklaşmışlardır. Tevhid inancı. İslamiyet tevhid inancına dayanır. Tevhid, sözlükte birleme, bir şeyin bir olduğuna karar verme, tek kılma anlamına gelir. Terim olarak ise Allah'ın zatında, sıfatlarında, fiillerinde birleme, onun tek ve eşsiz olduğuna inanma, ona hiçbir şey şirk koşmadan ibadeti yalnızca ve yalnızca Allah için yapmak demektir. Tevhid inancı demek, birlik inancı demektir. Allah'ın ortağı, eşi, benzeri yok demektir. Bu inançla ilgili birçok soru karşımıza çıkacaktır daha sonra. Tevhidin zıttı olan şirk, Allah'a inanmakla birlikte başka varlıkları da kabul etmekle, Allah'ın zatında, sıfatlarına, fiillerine, yaratma ve emretme konularında Allah'tan başkalarına bu uluhiyet sıfatını vermektedir.
Ve bu şirke girer. Putperestlik de aynı şekilde şirkin bir nevidir. Politeizmin bir çeşidi olan bu şirk, İslamiyet, İslamiyet'e ters ve kesinlikle İslamiyet'in kabul etmediği bir inanıştır. Kur'an'da Yüce Rabbimiz bize kendini şöyle tanıtır. İhlas suresinde de ki o Allah birdir, o samettir, o doğurmamıştır ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Yani Allah'ın birliğine vurgu yapılmaktadır. Diğer bir inanç çeşidi ise deizm. Tanrı'nın varlığını ve alemin ilk sebebi olduğunu kabul etmekle birlikte akla dayalı bir tabii din anlayışı çerçevesinde nübüvveti yani peygamberliği ve vahyi ve vahye şüpheyle bakıyorlar veyahut da inkar eden bir felsefe ekolüdür. Deizm inancını benimseyen kimse, kimseler ise deist denir. Deistler genelde peygamberliği, peygamberliği yani nübüvveti ve vahyi kabul etmezler. Deistler Tanrı'nın mükemmelliğini kabul ederler ancak ilahi vahiy ve Tanrı'nın evrene müdahalesini reddederler. Onlara göre inancın kaynağı vahiy değildir. Akıl, evreni, varlıkları, yaratılışı gözlemleyerek gerekli inanç bilgisine ulaşabilir diyorlar. Deizm, Tanrı'nın dünyaya ve evrene işleyişine herhangi bir müdahalesi bulunmadığını kabul eden bir düşüncedir. Yani Tanrı dünyayı, evren yaratmış ve buna hiç karışmıyor ve o şekilde kendi haline bırakmıştır demektedirler. Deistlere göre Tanrı evreni ve varlıkları sadece yaratmakla yetinmiştir. Ondan sonraki işleyiş düzen ve olaylarda müdahil olmamıştır. Bundan dolayı herhangi bir sorumluluğun olmayacağını ve herhangi bir teklifin veya herhangi bir sorgunun olmayacağına inandıkları için ahiretin varlığına da inanmazlar. İslamiyet ise deizmin yaklaşımını kesin bir dille reddeder. Çünkü dinimize göre evreni ve evrendeki her şeyi yaratan Allah, onu evrenin üzerindeki hakimiyeti sürekli olarak devam ettirmektedir. Çevremizde şahit olduğumuz canlıların doğması, bitkilerin yeşermesi, ilkbaharda doğanın canlanması ve benzeri olaylar Allah'ın yaratıcılığı ve sonsuz kudreti sayesinde olmaktadır. Kendi kendine olmamaktadır.
Kur'an-ı Kerim'de yer alan, göklerde ve yerde bulunan herkes ondan ister. O her an yaratma halindedir. Ayeti bu durumu ifade etmektedir. Yani dualara cevap veren ve yaratma halinde olan bir yaratıcıdan bahsetmektedir. O da kendisidir. Yine Yüce Rabbimiz Vakıa suresinde şöyle buyuruyor. Ektiğiniz tohuma ne dersiniz? Onu siz mi yerden bitiriyorsunuz? Yoksa bitiren biz miyiz? İçtiğiniz suya ne dersiniz? Siz mi onu buluttan indirdiniz? Yoksa indiren biz miyiz? Yani yerdeki tohumları çıkaran, gökteki suyu indiren Yüce Allah'tır. Rabbimiz evrenin işleyişine olduğu gibi insanın hayatına ve topluma da müdahale etmektedir. Allah insanı yarattıktan sonra başıboş bırakmamıştır. Bu husus bir ayette şöyle belirtilir. İnsan kendinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Yani başıboş bırakılmayacaktır. Sorguya çekilecektir. Başka bir ayette de yine Yüce Allah şöyle buyuruyor. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi zannettiniz? Buyurarak insanın dünyada başıboş bırakılmadığını açıklar ve belli başlı sorumlulukları olduğunu ve bu sorumluluklardan mutlaka hesaba çekileceğini vurgulamaktadır. Diğer bir inanç sistemi ise materyalizmdir. Materyalizm kelime anlamı olarak maddecilik demektir. Aklımıza o şekilde kodlayalım. Maddeyi esas alırlar. Felsefi bir inanç ve düşünce olarak ise genel anlamıyla materyalizm, maddi alemin dışında herhangi bir varlık alanı, alanı tanımayan görüştür. Yani materyalizmde görünen varlık alemi onlar için her şey demektir. Başka bir alem yok demektir. Materyalistler evrendeki bütün olayları determinist bir yaklaşımla ele alırlar. Materyalistlere göre evren maddeden ibaret, maddeden ibarettir ve kendi kendine olmuştur. Madde zaman ve mekan ve bilinçten önce de vardır. Evrende olan biten her şey maddi sebeplere bağlı olarak gerçekleşir. Esas aldıkları şey madde olduğu, olduğu için, Tanrı'yı kabul etmedikleri için maddenin daha önceden beri var olduğunu, yani ezeli olduğunu kabul etmişlerdir. Ezelden beri var olduğunu savunmaktadırlar. Bu inanışa göre gözle görebildiğimiz, dokunabildiğimiz, yaşayabildiğimiz evren vardı. Başka bir evren yoktur.
Evrendeki tek gerçekliğin madde olduğunu savunan materyalistler her şeyi maddeyle açıklarlar. Evreni yaratan, idare eden, tabiat üstü bir gücün, Tanrı'nın varlığını kabul etmezler. Maddi alemin dışında başka alemleri, metafizik alemi ve varlıkları reddederler. Dolayısıyla ahiret, melek, şeytan, cennet, cehennem, vahiy, peygamberlik, ilahi kitaplar gibi kavramlara ve esaslara inanmazlar. Kader, takdir, sünnetullah gibi kavramlar da materyalist anlayışta kabul edilmez. Diğer bir inanç sistemi pozitivizm. Adını Fransızca alan gerçek ve olgu kesin kanıtlanmış olumlu anlamlara gelen pozitif an kelimesini almıştır. Pozitivizm, olgulara dayanan ve olgularla desteklenen bilginin tek güvenilir ve sağlam bilgi olduğunu savunan anlayıştır. Pozitivistlere göre gerçeklik deney ve olgulara dayanır. Burada bilimsellik ön plana çıkmıştır. Deneyebildiğimiz, gözlemleyebildiğimiz gerçekler vardır. Başka gerçek yoktur demektedirler. Pozitivizme göre dış dünya yalnızca duyular ve deney yoluyla bilinebilir. Onlara göre bilinebilir dünya gözlenebilir ve tikel olgulardan ibarettir. Yani sınırlıdır. Ancak gözünün, elinin yetiştiği laboratuvara koyup deneyebildiği olgulardan ibarettir. Bu sebeple pozitivist anlayış, dini ve dinin ortaya koyduğu ilkeleri, çağ dışı düşünceler, zamanın gerisinde kalmış anlayışlar gibi ifadelerle eleştirir. Pozitivist yaklaşım İslam'a göre yanlıştır ve kabul edilemez. Çünkü bilim ve teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, insanın yüce bir yaratıcıya, bir dine, manevi değerlere inanma ve bağlanma ihtiyacı hiçbir zaman yok olmayacaktır. Aksine gelişen bilimin ortaya koyduğu yeni bilgiler, yüce bir yaratıcının varlığını ve ona inanmanın gerekliliğini her geçen gün daha güçlü bir şekilde ortaya koymaktadır. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada bitmiştir. Bir dahaki dersimizde bir dahaki dersimizde yine bu kalan konumuzun devamını işleyeceğiz. Ondan sonra örnek sorularla kapatacağız. Size bugünlük iyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum.